Yeni bir videodan hepinize selam arkadaşlar. Hazırsanız ilk balığımızdan başlayalım ve daha sonra diğerlerine doğru gidelim ama ilk balığımız ve son balığımız da aslında her balığımız güzel ama ara-, aralardaki olan olaylar bu daha fazla dikkat çekici. Şimdi göreceksiniz balığı vurduğumdan itibaren köpek balığı ataklarını ve hazırsanız izlemeye başlayalım. İyi seyirler. Şu balığın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Cidden çok muhteşem bir balık ve inanılmaz lezzetli bir balık arkadaşlar. Buradaki adı hamur. Bunun burada da üç çeşidi var. Gördüğünüz üzere psikopat bir liça daha. Arkadaşlar buradaki liçalar gerçekten agresif herhalde. Ya beni daha önceden görmemişler ya da kendi kafalarına göre herkes şekil ha. <laughs> Hop liça. Ben senin kralını tanımam bilirsin ha. <laughs> Muhteşem bir hamur daha. Şimdi arkadaşlar ekrana iyice bakın. Gördüğünüz gibi ben bu, e, burada bu şekilde oluşumlar var. Bunların içine saklıyorum artık balığı. Neden? Çünkü köpek balıkları gelip çatır çatır yiyor arkadaşlar. Onun için ne yapıyorum? Böyle güzel ve değerli balıkları bu yuvarlakların içine koyuyorum. Ve ondan sonra rahatıma bakmaya başladım ama her zaman böyle olmuyor maalesef. Dönerken yiye, yine yiyebiliyorlar kamiller ve sonunda göreceksiniz.
Arkadaşlar şimdi dikkat kesilin. Çünkü ben balığı vurdum. Bakın balığı vurur vurmaz direktmen bak nasıl kaçıyorum. Niye? Çünkü arkadan köpek balığı bir atak yaptı. Dedim ulan bak kendimi kayalara atıyorum. E arkadaşlar diyeceksiniz ki korkuyor musun? E tamam korkuyorum arkadaşım yani. Gelin de siz korkmayın. Hemen kendimi taşın üstüne atıyorum valla. Hiç köpek balığıyla falan da uğraşamam. Balığımı da vermem. Artık bir gün sağ sol lobu e, yiyecek olsa da bu riski göze alıyorum ben. Evet, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi muhteşem bir balık vuruyorum ama sağa sola tedirgin bir şekilde bakıyorum. Neden? Çünkü her an köpek balığının bir tanesi atak yapıp bunu alabilir diye. Cidden çok büyük, yaklaşık dokuz kilo sekiz yüz gram gelmişti bu. Ve arkasından aynı yere yeniden iniyorum. Biraz daha farklı tarafı. Ee, bir tane gördüğünüz üzere, şimdi göreceksiniz tabii ki. Çok güzel baraküda vuruyorum ama bu baraküda maalesef köpek balıklarına, yani bu göreceğiniz baraküda köpek balıklarına yem oluyor. Dalışımı yaptım. Çıktığımda arkamda bir baktım. Çok muhteşem bir atak var. Hemen geldim, bunu da videoya almaya çalıştım ama bakın görüyor musunuz? Balık havada yakalıyorum, kapıyorum. Çünkü baraküdayı aldı, yedi, gitti. Bunu da almak için daha sonra arkamdan çok gezdi ama onu ona vermedim.
Gördüğünüz üzere, daha doğrusu göremediğiniz üzere o taraflara çok bakındım hani tekrar gelir mi diye. Ee, hemen gelmedi ama zaten gelse de çok da bir şey görünmüyor maalesef. Ee, inanılmaz bulanık. Geleceği yöne doğru kamerayı çeviriyorum ama hani, e, mümkünatı yok. O balık daha sonra akşam üzeri geldi ama gerçekten yaklaşık, e, bir buçuk metreden daha uzun bir balıktı.
Köpek balığı geldi. Baraküdayı aldı. Diğerini havada yakaladı. <laughs> Onu alamadılar. Köpek balığı. Ulan tam çıkacağım. Tam çıkacağım, köpek balığı geldi. Lanet olası ya. Şey, çıkamıyorum şimdi, kenara kadar taşlara yapışıp gideceğim. Çok büyük, çok. Muhteşem büyüklükteydi.